Ailece tatile çıkanlar, deniz sefası yapanlar, lüks teknede ayaklarını suya sokanlar, sahillerde kas şov yapanlar. İşte tatil cenneti Bodrum'dan son havadisler.
Kimi sadece ayağını suya soktu. Kimi kendini suya teslim etti. Kimi sahilde tenis oynadı. Tatil devam ediyor. Bodrum çok renkli. İşte gündüzüyle gecesiyle Bodrum'da ünlülerin tatil manzaraları. Demet Akalın Okan Kurt çiftini görüntülüyoruz Bodrum tatilinde. Sefo ile düet yaptıkları yeni şarkısının başarısını Bodrum'da tatil yaparak kutlayan Demet Akalın sahil turu atıyor. Kıvanç Tatlıtuğ'un yakışıklı oğlu Kurtefe deniz kenarında. Elinde oyuncak balığıyla denizin keyfini çıkarıyor Kurtefe Tatlıtuğ. Babası Kıvanç Tatlıtuğ'u göremiyoruz ama annesi Başak Tatlıtuğ orada. Aynı sahilde Özge Özpirinççi, Burak Yamantürk çifti tenis oynuyor. Eğlenceli bir aktivite olsa gerek. Dakikalarca sahilde tenis oynuyor ünlü çift. Tenis sonrası serinlemek için kendilerini Bodrum'un maviliklerine bırakıyor Özge Özpirinççi, Burak Yamantürk çifti.
Bakalım başka kimler var denizde? İşte hepsi grubunun güzellerinden Yasemin Yürük denize bırakmış kendini. Yasemin Yürük denizden çıkarken yanında ilginç saç tarzıyla dikkat çeken erkek arkadaşı var. Tatil sezonlarının aranan güzeli Şevval Şahin'i teknede görüntülüyoruz. Uzunca bir süre telefonda konuşan Şevval Şahin'i güzel fiziğiyle şöyle sulara dalarken görmeyi hayal ediyor kameramız ama sadece ayağını suya sokmakla yetiniyor hanımefendi. Yılmaz Erdoğan geçtiğimiz hafta Köyceğiz'de açılışını yaptığı futbol sahasında ünlü isimleri ağırlamıştı. Köyceğiz'den Bodrum'a geçen Yılmaz Erdoğan yanında Rıza Kocaoğlu ile birlikte görüntüleniyor. Yılmaz Erdoğan'ı denize girerken göremiyoruz ama Rıza Kocaoğlu formda vücuduyla serinlemek için suya giriyor. Yılmaz Erdoğan'ı da Bodrum trafiğinde hayranlarıyla fotoğraf çektirirken yakalıyoruz. Mahsun Kırmızıgül Zodyak'la Bodrum sahillerinde. Bodrum sezonunu açmak ve sahne yapmak için geldi Bodrum'a ünlü şarkıcı.
Sezonu Bodrum'da açıyoruz. Ee, güzel bir gece olacak. Ben de heyecanlıyım.
Buruk bir yıl geçiriyor Mahsun Kırmızıgül. Bu yılı kayıpların yılı ilan ediyor.
Kayıplar yılı ya. Ben önce annemi kaybettim. Ardından birçok değerli sanatçı abimi kaybettim. Ee, böyle sevdiğim dostlarımı kaybettim. Umarım önümüzdeki yıl daha iyi bir yıl olur. Ee, tabii genç ölümlere ben daha çok üzülüyorum.
Yeni şarkısına geliyor söz.
Yeni bir şarkı geliyor. Önümüzdeki hafta inşallah e, İlk e, teaserını paylaşacağız. Şarkının ilk aranamesini. Ve güzel bir şarkı oldu. Dinlettiğim insanlar da çok beğendiler. Ama bilmiyorum tabii ne olur. Çünkü eski dönemlerde olsaydı ben size söylerdim şarkının ne olacağını ama şu anda artık öyle bir dönemdeyiz ki e, hangi şarkının ne olacağını bilemiyoruz biz.
Eskiden şarkılarıyla ilgili iddialı konuşurdu Mahsun Kırmızıgül ama artık bu konuda temkinli.
Ya bu yeni nesilden bahsim alfa nesli, benim kızım. O her şeyi dinliyor ama her şeyi dinliyor. E, artık şunu bilsin bütün sanatçı dostlarım. E, çok tıklamak mesele değil. Güzel şarkı söylemek mesele bence. Artık o döneme geldik.
Geçtiğimiz haftalarda bir ilk yaşanmış ve kızı Lavin babası Mahsun Kırmızıgül'ü ilk kez sahnede izlemiş.
Kızım insanların bana olan hayranlıklarını görünce ben o anda onun bakışlarını yakaladım. Büyülendi insanların bana ilgisinden dolayı. Ve sahnenin bitimine yanına gelince bana bir sarıldı. Ya öyle bir şey yok. Gerçekten öyle bir şey yok. Ya babam diye böyle bir, bir şey söyledi. İçim titredi. İlk defa beni izledi. İlk defa insanların bana olan ilgisini hissetmiş. Ee, çok mutlu oldu. Ben de çok mutlu oldum. Çünkü ilk kez kızıma karşısında şarkı söyledim.
Sahne demişken sahnede arabesk müziğin temsilcilerinin azaldığını hatırlatan Mahsun Kırmızıgül yıllar sonra İbrahim Tatlıses'in ismini ilk kez anıyor bir röportajda.
Orhan abi artık yıllardır biliyorsunuz söylemiyor. Müslüm abi, Allah rahmet eylesin. Ferdi abi gitti. Ya İbrahim Bey'in başına gelenler belli. Yani gerçekten sahnede böyle hani şarkı söyleyebilecek sesi olan adam çok az kaldı arkadaşlar. Birçoğu okuyamıyor ya. Zaten şarkı söylemiyorlar. Vokal değiller, iyi vokaller yok. Onun için bu nesil beni izledi, izledi, izlemedi. Anlamayacaklar aramızdaki farkı. İzledikten sonra yeni jenerasyon mesela vay be diyorlar. Gerçekten böyle.
Sohbetin ardından sahnede Mahsun Kırmızıgül şarkılarıyla Bodrum'u tercih eden tatilcilere keyifli bir akşam yaşatıyor.
İnsanlar içinde bir başımayım, dönülmez yollarda çıkmazlardayım. Yarın olmayan bir hayattayım, seviyorum seni, senden habersiz.